If spring is the season that wakes me alive, then fall is the season to contemplate life. Oh, yeah. I don't know what is it exactly in this time of year that makes the melancholy me reappear. Oh, yeah. Back and forth through dark roast coffee, salt mist and sea, sand and amber trees. 'Cause it still feels like summer, but it's soaked in nostalgia slowly. All the leaves start turning brown. 'Cause it still feels like summer, and I simply don't wanna see the cool wind sneak back in our town. 'Cause we lived when it was all bare feet, tan skin glistening beneath the heat, evening swirling to a bird song beat. God, it's now so very bittersweet.
Günaydın. Anca günaydın diyecek enerjiyi buldum ama. Ne oldu, konuşunca yanıma mı geldin? Hı? Günaydın, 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 günaydın. Günaydın. Mama ister misin? Mama. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Kalk. Kalk. Hadi gel. Yiyebilirsin.
I guess I'll just put on my favorite sweater and say goodbye to summer. I keep on forgetting times learn how to fly, and before I know it, it passes me by. Oh, yeah. I don't know why when life is beautiful, I start to fear it'll slip through my fingers and just disappear. Oh, yeah. Back and forth through dark roast coffee, salt mist and sea, sand and amber trees. 'Cause it still feels like summer, but it
Selam. <laughs> Saatlerdir bir şeyler çekiyorum ama hiç böyle kameraya konuşma şeyi yakalayamadım kendimde. Çünkü sabah 5'te uyandım. Benden beklenmeyecek bir şekilde. Dün bir video izledim böyle 5'te uyanmanın o kişiyi iyi hissettirdiklerine dair.
Bu yüzden dedim ki neden olmasın, deneyeyim. Zaten hafta sonu dinlendim. Bu yüzden bunu yapabilirim dedim ve gerçekten alarmsız bir biçimde uyandım. Şu an saat kaç? 11 ve ben bir günü yaşamış gibi hissediyorum kendimi. İkinci kahvaltımı falan bile yaptım yani az önce. Sanırım bugün kahveyle hiç ayrılmayacağız ve bu şekilde bir gün devam edecek diye düşünüyorum. Nasıl sabah uyanmak derseniz gerçekten ilk kalkarken çok zor oldu. Hatta salona geldim, kanepeye uzandım. Dedim ki ben uyuyayım en iyisi falan. Sonra dedim ki hayır Bengi, <laughs> dışarı çıkıyorsun. Balkona çıktım. Balkona çıkınca biraz böyle açıldı uykum. Mia da kalktı benimle geldi. O yüzden böyle bir balkonda oturunca kendime geldim. Zaten gün doğumu inanılmaz güzeldi, böyle renkler vesaire. Onları izleye izleye takıldım bir süre. İyi ki kalkmışım dedim. Şu an hala iyi ki kalkmışım diyorum ama muhtemelen 2 saat sonra <laughs> öyle demeyeceğim. Neyse, sizi duruma göre güncelleyeceğim. Bu böyle tek günlük bir vlog olacak. Sabah 5'te kalkmaya dair. O yüzden görüşürüz. Selam. Saatlerimiz 1.30'u gösteriyor. Ben yemek söyledim ve ayran söyledim. Ayran söylemek muhtemelen bir hataydı ama ne yapayım, canım çok istedi. Hayır Mia, bu benim mamam. Senin değil. Hadi bana afiyet olsun.
'Cause we lived when it was all bare feet, tan skin glistening beneath the heat, evening swirling to a bird song beat. But it's now so very bittersweet. So I guess I'll just put on my favorite sweater.
Ama Türk kahvesi yapıyorum, yoksa uyumak üzereyim. Update. Neyse, iyiyim ya. Bence iyiyim hala. Saatimiz kaç? Saatimiz 2.30'a geliyor. Çalışmaya devam ediyorum. Hatta şimdi bir şu konsantrasyon yağlarımdan süreceğim. Şöyle bir şeyler aldım. Bu konsantrasyon. Bir tane de stres düşmanı var. Böyle yağları ben çok seviyorum. Buhardanlıklara damlatıyorum. Bayağı böyle kokuları iyi geliyor ve bunları böyle şeylere de koyabilir misiniz? Vileda sularınıza, işte ne bileyim hava nemlendiricilerinize vesaire. Şimdi stres düşmanını yapayım ya. <laughs> Ve bu yağların kullanımı böyle bileklerinize sürüyorsunuz ve kokluyorsunuz. Ben bazen böyle birazcık şakaklarıma, alnıma vesaire de sürüyorum. Çok güzel kokuyor bunlar. Daha önce Bade Natural'in konsantrasyon karışımını almıştım.
Ama tabii Bade Natural'in fiyatları çok fazla artmış. Bu Lofty markasını da yeni keşfettim. Bunun fiyatları çok uygundu. 27 lira gibi bir şeydi sanıyorum yağlar. Bana çok uygun geldi. Zaten mottoları da sanırım uygun fiyatla herkese ulaşılabilir kılmak diye bir şey okudum. Bir de böyle siparişin yanında bir tane kuş yemi göndermişler. Her siparişte aslında bir avuç mama gibi bir şeyleri varmış. İşte sanırım bazılarına böyle kedi köpek mamaları vesaire gönderiyorlar. Bu da çok heyecanlı oldu. Böyle gidip kuşlara bunu verebilirim diye düşünüyorum. Aslında balkona da koyabilirdim ama Mia kuşlardan hiç hoşlanmıyor. Hani böyle balkona kuşlar gelince onları böyle atlamaya çalışıyor <laughs> üzerlerine. O yüzden dışarıda şey yapacağım artık onu. Hadi devam.
And say goodbye.